Hemen herkesin hayali emekli olduğunda sessiz bir sahil kasabasında huzurlu bir hayat sürebilmektir. Güneşin doğuşunu ve gün batımını evinizin terasından izleyip çayınızı ya da kahvenizi yudumlayarak hayatın tadını çıkarabilirsiniz. Amerikalı Morton Jablin de gençliğinde benzer bir hayal kuruyordu. Ancak daha sonra yaşadıkları onu bambaşka bir geleceğe yöneltti. Aldığı bir karar, Joblin'in dünyanın en sıra dışı hayatlarından birini yaşamasını sağladı. 1924 doğumlu Morton Jablin, İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan donanmasında görev yaptı. Savaşın ardından 1946'da doğduğu şehir olan Brooklyn'e döndü ve bir eczanede çalışmaya başladı. Bu sırada bir kızla tanışarak aşık oldu. Kısa süre sonra büyük aşkıyla evlendi ve iki çocuğu oldu. Bu sırada hiç durmadan çalışan Morton, yaptığı birikimlerle kendine bir dantel atölyesi kurdu. Milyoner değildi ancak rahat bir hayat yaşamak için gerekli parayı kazanıyordu. Morton ve Charlotte iki oğullarını büyüttükten sonra sık sık seyahat etmeye başladılar. Özellikle gemi turlarına katılarak onlarca ülke gezdiler. Onlar dünyanın farklı noktalarına seyahat ederken oğulları kendi hayatlarını kurmuştu. Morton bu süreçte bir yandan atölyedeki işlerini takip ediyor, bir yandan da çok sevdiği karısıyla hayatın tadını çıkarıyordu. Ancak bir gün her şey değişti. Neredeyse bir ömrü beraber geçirdiği eşi 2007 yılında hayatını kaybettiğinde Morton kendini büyük bir boşlukta buldu. Artık yapayalnız kalmıştı. Oğulları kendileriyle birlikte yaşamasını teklif etseler de o bunu kabul etmedi. Kendilerine ait bir hayatları olduğunu ve yanlarına yerleşirse düzenlerini bozacağını düşünüyordu. İkinci seçenek olaraksa bir huzur evinde kalabilirdi. Ancak sürekli dört duvar arasında yaşamak ona göre değildi. Hayatının geri kalanını bu şekilde geçirmeyi kesinlikle istemiyordu. Morton bu aşamada karısıyla yaptığı uzun seyahatleri düşündü. O anlarda ne kadar mutlu olduğunu ve kalan yıllarında sürekli bunu yapıp yapamayacağını planlamaya karar verdi. İlk etapta kurduğu atölyeyi ve evini satışa çıkardı. Yaşlı adamın bu fikrine çocukları pek sıcak bakmasa da engel olamadılar. Morton hayatı boyunca yaptığı birikimi bir araya getirdi. Atölyesini ve evini sattı, parayı bankaya yatırdı. Ardından kendine yaşamak için uygun bir kruz gemisi seçmek üzere araştırmaya başladı. Sovyetler Birliği tarafından bir uydu izleme gemisi olarak inşasına başlanan ancak daha sonra ödenekler kesilince yolcu gemisine çevrilen Seven Seas onun için oldukça idealdi. Gemide hemen her kabinin kendine ait bir terası vardı. Son derece lüks bu gemide restoranlar, barlar, spor salonları, havuzlar, sağlık ekibi, kısacası ihtiyaç duyacağı her şey bulunuyordu. Gemide sürekli bir kamara kiralamak için harekete geçti. Bankadaki parasından aylık olarak elde ettiği faizin biraz daha fazlasıyla seyahat ücretini ödeyebileceğini gördü ve ondan sonra yapması gereken tek şey valizini hazırlamak oldu.
Morton Jablin 2007'de ayak bastığı gemide tam 13 yıl geçirdi ve karaya sadece birkaç kez çıktı. Gemi personeliyle aile gibi olan yaşlı adama çalışanlar kaptan demeye başladı. Yemek salonunda ona özel bir masa hazırlandı. Geminin sağlık ekibi bir süre sonra onun düzenli doktorları haline geldi ve sağlığını yakından takip ettiler. Bugün 96 yaşında olan Jablin için odasında ona özel düzenlemeler de yapıldı. Gemi limana her yanaştığında 64 ve 68 yaşlarındaki iki oğlu, eşleri ve çocuklarıyla onu ziyaret için gemiye geliyor. Hikayesinin medyada duyulmasının ardından gemideki turistlerin sık sık kendisiyle fotoğraf çektirdiğini anlatan yaşlı adam, verdiği karardan son derece memnun olduğunu ve ölene kadar gemiden inmeyeceğini söylüyor. Videonun sonuna geldik. Peki siz yaşlandığınızda nerede yaşamak isterdiniz? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.